Herkese merhabalar arkadaşlar. İndirim Günleri kanalımıza hoş geldiniz. Tarım Kredi Kooperatif'in 17 Kasım 2025'te sona erecek olan aktüel kataloğunu buyurun birlikte inceleyelim. Öncelikle kanalıma abone olmayı, izledikten sonra da yorum yapmayı unutmayın. Anadolu Riviera zeytinyağı 2 litresi 399 lira. Tavuk baget çeşitleri kilogram fiyatı 109.90. Tarım Kredi dana kuşbaşı dondurulmuş ürün 400 gramı 209.90. Süper Fresh Pizza King 780 gramı 194.90. Tarım Kredi fermente dana kangal sucuk 180 gram 129.90. Tarım Kredi dana Macar salam 50 gramı 22.50. Süper Fresh milföy hamuru 1 kilogram 89.90. Nev tuz ince iyotlu kaya tuzu 500 gramı 29.90. Tarım Kredi patlatmalık mısır 500 gramı 18.90. Anadolu baldo pirinç 2,5 kilogramı 192.50. Tarım Kredi'den toz şeker geliyor arkadaşlar. 2 kilogramı 86.50. Marmara Birlik siyah zeytin 800 gramı 319 lira. Tarım Kredi'den yağlı salamura siyah zeytin 1 kilogramı 149 lira. Tarım Kredi'den süzme çiçek balı 850 gramı 272.50. Tarım Kredi tahin 600 gramı 104.50. Tarım Kredi yağlı süt 1 litresi 33.90. Tarım Kredi pilavlık bulgur 2,5 kilogramı 89.90. Tarım Kredi olgunlaştırılmış beyaz inek peyniri 600 gramı 175 lira. Torku labne 400 gramı 89.90. Ülker bizim margarin altılı paket 169.90. Sütaş dilimli tost peyniri 350 gramı 139.90. Tarım Kredi tam yağlı yoğurt 3 kilogramı 134.50. Torku süzme peynir 450 gramı 99 lira. Bu haftaki Tarım Kredi Market aktüel kataloğundaki Doktor Oetker ürünlerinde %20 indirim var arkadaşlar. Tarım Kredi ilk hasat çay 1 kilogram 239.90. Tchibo Gold Selection filtre kahve 250 gramı 188.90. Tarım Kredi Türk kahvesi 100 gramı 44.90. Eti Cici Bebe 700 gramı 109.90. Tarım Kredi hurma pekmezli kakaolu tahıl gevreği 310 gram 34.90. Dimes meyve suyu çeşitleri 1 litre 49.90. Sarıyer gazlı içecek kola portakal gazoz 2,5 litresi 47.50. Kızılay maden suyu altılı paket 41.90. Çubuk çay çeşitleri 32.50.
Tadım siyah ay çekirdeği çeşitleri 180 gram 44.90. Tarım Kredi siyah çekirdekli kuru üzüm 200 gramı 64.90. Tarım Kredi marshmallowlu sandviç kek 39.90. Aqua bambulu tuvalet kağıdı 3 katlı 40'lı paket 229 lira. Elit kağıt havlu altılı paket 79 lira. Bingomatik toz çamaşır deterjanı beyazlar ve renkliler için 6 kilogram 299 lira. Domestos çamaşır suyu 149.90. Peril sıvı bulaşık deterjanı 4 kilogramı 159.90. Finish bulaşık makinesi ürünleri tuz, parlatıcı, temizleyici 65 lira. Unibaby şampuan 900 milim 99.90. Elit yüzey temizleyici çeşitleri 1500 milim 42.90. Asperox Sparks bulaşık kapsülü 30'lu paket 139.90.